Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
yedi Kasım iki bin yirmi beş Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da azınlık hükümeti sesleri yükseliyor. C D U, C S U ve S P D temel konularda anlaşamıyorlar. Örneğin mültecilerin geri gönderilmesi. S P D karşı C D U çok ısrarcı. Emeklilik yaşını da yükseltmek istiyor. Çifte vatandaşlığı kaldırmak istiyor. Zenginden az, yoksuldan çok vergi alan bu sistem devam etsin istiyor. S P D bunları istemiyor. Miras vergisi istiyor, servet vergisi istiyor. Karşı karşıyalar ve bunları yapabileceği tek bir parti var C D U'nun, o da A F D. Tüm hayallerini gerçekleştirip ülkeyi mahvedebilirler beraber ama bir söz verdiler. Brandmauer, yangın duvarı, A F D ile aralarında böyle bir duvar var gibi. Asla ittifak yapmayacağız dediler. Önce bu sözü yerelde bozdular, unuttular. Birçok yerde işbirliği yapıldı, yapılıyor. Şimdi partinin ağır topları, eski ağır topları açıklamalara başladı. Focus başyazısında azınlık hükümeti çağrısı vardı ve partinin önde gelenlerinden Broder, A F D ile araya konan duvar seçmende karşılık bulmuyor dedi. Azınlık hükümetine alışkın değil Almanya ama İskandinav ülkeleri alışkın, sık görülüyor orada. Biz niye yapmayalım diye tartışıyorlar ve A F D ile hükümet kuracaklar. Ama adına koalisyon denmeyecek, azınlık hükümeti denecek. Bunu yapabilirler mi? Zor. Ama her şey olabilir. S P D'yi korkutuyorlar. Bak böyle yaparız. S P D ne kadar geri adım atacak ona bakıyorlar. Alman siyasetinde de bu işler böyle yürüyor. Önce partinin eski isimleri bu görüşü ortaya atıyor. Gazeteler yazıyor. Sonra parti içinden etkisiz bir isim ilk açıklamayı yapıyor. Gelen tepkiye göre önemli isimler de topa giriyor ya da girmiyor. Arada olan Almanya'ya oluyor. A F D'nin kapatılması lazım. Aksi halde hep böyle diken üstünde yaşayacağız. Almanya Ortak Operasyonlar Komutanı Korgeneral Zollfrank, Rusya'nın her an bir saldırı düzenleyebileceğini söyledi. Mevcut kapasitelerinin küçük, hızlı ve bölgesel bir saldırıya imkan verdiğini, büyük bir saldırının ise ancak iki bin yirmi dokuzdan itibaren mümkün olabileceğini savundu. Rusya Karadeniz Deniz Filosu'nda ciddi kayıplar verdi ama hava kuvvetleri olduğu gibi duruyor. Çünkü NATO Ukrayna'ya uçak vermiyor. Alman general Rusya'nın NATO sınırlarını sürekli olarak İHA'larla taciz ettiğini, bunu kasten yaptığını düşünüyor. Amaç kışkırtmak, korku yaratmak ve düşmanı test etmek. Ya düşman da biz oluyoruz. Ben Rusya'nın bizi çok fazla önemsediğini zannetmiyorum. Saldıracağını da zannetmiyorum. Amacın halkı korkutup yüz milyarlarca dolarlık silah alımlarına ses çıkarılmamasını sağlamak olduğunu düşünüyorum. Ve böylece silah kartellerinin trilyonlarca dolar kazanacağını düşünüyorum. Almanya bu arada Belçika'daki drone alarmına da destek gönderdi. Şimdi bizim askeri üslerin tepesinde de dronlar uçuyor. Biz bunu kim uçuruyor onu bile bilmiyoruz. Ama Belçika'ya yardıma gidiyoruz. Kelin ilacı olsa başına sürer.
Ehliyet sınavlarında kopya girişimleri iki katına çıktı. İçişleri Bakanlığı A F D'nin soru önergesine verdiği yanıtta son üç yılda büyük artış olduğunu belirtti. Bir yılda yaklaşık beş bin kişi kopya çekerken yakalanıyor. Çok yüksek. Gizli kamera, kulak içi cihazlar vesaire yeni yöntemler çıktı. Ama kardeşim eğer bu sınavı geçemiyorsanız hakkınızla gerçekten araba kullanmamanız lazım. Herkesin hayatını riske edersiniz. Ve Almanya kiracılar ülkesi. Nüfusun yüzde elli üçü kirada, on üç milyon kişi de ileride kirayı ödeyemeyeceğim diye endişeli. Emekli olunca ciddi sıkıntı. Emekli maaşları çünkü can çekişiyor yerlerde. Berlin'de kiracı oranı inanılmaz yüksek. yüzde seksen dört. Niye? Çünkü sosyal yardım alanların oranı da aynı şekilde yüksek. Eviniz olursa kira yardımı vermiyorlar. Ve hava durumu, hafta sonu sıcaklıklar yeniden on beş dereceye düşecek. Ilık günler sona eriyor. Birçok bölgede hiç güneş açmayacak. Kar ihtimali zayıf. Güneş açmayacak. Şaşırdık mı? Hayır. Fransa hala Louvre Müzesi soygununu tartışıyor. Odaların yüzde kırkında kamera varmış sadece. Yani yüz milyonluk mücevher çalındı. Ben üzüldüm mü? Üzülmedim. Çünkü o müzedeki eserlerin önemli bir kısmı zaten çalıntıydı. Hollanda seçimlerinde resmi sonuçlar açıklandı. D altmış altı ile P V V yirmi altışar milletvekili çıkardılar. E, Brüksel'de ise toplu taşıma grevi yapılacak. yirmi dört yirmi altı Kasım arasında seferlerde büyük aksamalar bekleniyor. Dikkat! Büyük marketlerde de sigara satışı yasaklanmıştı. dört yüz metrekarenin üstündeki marketlerde Anayasa Mahkemesi bu yasağı ayrımcı bularak iptal etti. İngiltere'de çok sayıda mahkum yanlışlıkla tahliye edildi. Üstelik tahliyeleri yıllar sonra müfettişler tespit ettiler. Çok fazla mahkum, çok az yer var. Yetkililer bu nedenle hata yapmışlar. Bir kişi de Fransa'da bu evinin bahçesini kazarken altın külçeleri ve sikkeleri buldu. yedi yüz bin avro değerinde. Altınlar onun oldu çünkü tarihi bir değeri yoktu. E, Lyon yakınlarında bir yerde e, bahçeli bir evi varmış. Yüzme havuzu yapmaya çalışırken, kazarken altın buluyor ve tarihi değeri vardır belki diye hemen yetkililere götürüyor. Örnek bir davranış. Mülkün eski sahibi altınları oraya gömmüş. Evi de ucuza vermişler. Yani titanyum, paslanmaz o gibi. Şimdi hayatta böyle. Birine bakarsın böyle işte tipine, kıyafetine, herkes bugünlerde onu yapıyor. Ona göre değer veriyor. İçine bakmıyor. Evin altındaki altınlar gibi. Onu görmüyor. Çünkü kazmıyor. Kazması için zaman lazım. Ve kimsenin zamanı yok değil mi? Ama aslında herkesin zamanı var. Kimsenin de zamanı yok. Mesele bir öncelik meselesi. Bugün Amerikan başkanının bile bir saati vardır. Beni görmeyi çok isterse, istemesin de, hadi istedi diyelim.
Bir toplantısını iptal eder, başkan yardımcısını gönderir oraya ve beni görür adam. Çok yoğunum, işim var. Yani işin varsa vergi levhan nerede? Hiç de işi yok. Almanya'da vergi levhası yok zaten. Zannedersin atomu parçalıyor herkes. Ben pek sevmiyorum. Neyse, değer demişken şimdi insan her şeyden önce kendine değer verecek. Kendine değer vermezse kimse ona değer vermiyor da ondan. Kendine değer verirsen sana değer veren yerde oluyorsun. Yoksa olamıyorsun. Birkaç sene önce hatırlarsınız belki bir gurbetçinin evine, evinin bahçesine meteor düştü. Meteor parçası, küçük bir parça ama böyle çukur açtı. Gitti baktı bir taş. Aldı taşı üniversiteye götürdü. Dedi ki bu nedir? Baktılar ettiler, dört yüz otuz bin avro değer biçtiler taşa. Çünkü içinde uzayda bulunan çok değerli madenler vardı. Mesela o taşı alıp da kahveye götürseydi bu ne lan diyeceklerdi. Şu pis taşı at buraya koyma, masaya koyma. Kimse bakmayacaktı. Değerini bilene götürdü. O taş o nedenle değerliydi. Bilmeyen için hiçbir şey ifade etmez. Kendine değer veren insan mutlu olur. Mesela bugün günümüz nasıl geçti? Memnun muyuz? Eğer bugün hayatımızın son günü olsaydı ki olabilirdi, hala da olabilir, gün bitmedi. Kimsenin garantisi yok. Başka şekilde mi yaşardık yoksa yine aynı şeyi mi yapardık? Hayatımızdan memnun muyuz? Değilsek memnun olmadığımız kısımları değiştirmeyi düşünüyor muyuz? Her sene yeni telefon çıkıyor. Her, en son hangisi çıktı bilmiyorum ama işte on dört on beş gidiyor, on altı. Herkes o yeni çıkan telefonla ilgileniyor. Onu almak istiyor. Telefonu değiştiriyor. Arabayı değiştiriyor, evi değiştiriyor veya en azından değiştirmek istiyor. Peki kendini değiştiriyor mu? Daha mutlu bir hayat için çaba gösteriyor mu? Biz hep başkalarının hikayelerini böyle merak ediyoruz ama kendi hikayemizi ne zaman dinleyeceğiz, ne zaman kendimize kulak vereceğiz? Yoksa böyle sadece nefes alıp vermeye, öylesine hayatta kalmaya devam mı? Belki bizim de bir yolculuğa çıkmamız gerekiyordur. Yolculuk sadece bir yerden bir yere gitmekle olmuyor. Yani bazen insan oturur salonda, oturma odasında, bir koltukta ve dünyanın en büyük yolculuğuna çıkabilir. Döndüğünde artık yanında, içinde bambaşka biri vardır. Yolculukta aslında olan kendi içindeki kendini bulup oturma odasına geri getirmiştir. Şeker Portakalı'nda daha çok anlat diyor. Elimden gelse seninle sekiz yüz elli iki bin kilometre hiç durmadan konuşurdum. Bu kadar yola nasıl benzin yetiştiririz? Gider gibi yaparız. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.